Günaydın, günaydın. Ee, şu anda mikrofonsal sıkıntılar yaşıyorum. Normalde şu an sesimin mikrofondan geliyor olması gerekiyor. Fakat denedim ve e, şu an mikrofondan ses almıyor. O yüzden bir tık daha böyle gariban bir şekilde <laughs> sesle devam edeceğim. Ee, böyle. Neyse, teknik sıkıntıların yanında. Videoma hoş geldiniz. Ee, bayağıdır video atmıyorum, farkındayım. Attığım videolar da hepsi üç dört aylık, beş aylık olan da var. Ee, o yüzden yani e, bayağıdır böyle bir şeyler üretmiyordum. Hazır final haftası geliyorken, <laughs> ders çalışmamak için kendime bahane arıyorken dedim ki final haftası vlogu çekeyim. YTÜ'de bir hafta, bir final haftası benim için nasıl gidiyor? Nasıl geçiyor? Hangi dersleri ağlıyorum? Hangi dersleri bırakıyorum? Ya da hangi derslerden kurtuldum tarzında ee, bir video çekeyim dedim. Bu şekilde ee, bugün iki tane sınavım var. Ee, ikisi, ikisi de yani kurtarabileceğim dersler diyebilirim. Birisi diferansiyel, o akşam üzeri. Şu an gireceğim ilk sınavda İngilizce okuma konuşma sınavı. Ee, ilkinden seksen üç aldım. İkincisinden doksan aldım. Ee, şu anda finaline giriyorum. Bu dersten kurtulduğum için bir tık rahatım o yüzden. Ee, bu şekilde bir de bugün laboratuvarda yılbaşı hediyelerimizi vereceğiz birbirimize. O yüzden de biraz heyecanlıyım. Acaba kim bana ne aldı tarzında bir heyecan var. Ya da ben kime ne aldım falan. Ee, onu da zaten eğer aldığım arkadaşım videoya çekmeme izin verirse o anda videoya çekerim. Ee, bu şekilde. Ee, günün geri kalanında görüşmek üzere. Bye. Selam. Ee, ilk sınavımdan çıktım. Ortalama geçti. Normalde çok iyi geçecekti ama e, telefon kılıfımla ilgili bir aksilik yaşadım ve bu beni çok üzdü. E, telefon kılıfımı da Çağdaş yılbaşında hediye almıştı ve telefon kılıfım çatladı. E, o yüzden modum çok düştü. Ben de sınavın ilk yarım saati sınava odaklanamadım. Bu yüzden de yani iyi geçebilecek bir sınav e, ortalama geçti diyebilirim. E, şu an tekrar laboratuvara geçiyorum. Saat beşte de diferansiyel sınavım var. E, o şekilde saat beşe kadar işte biraz diferansiyel çalışırım. İşte biraz da takılırım. E, böyle. Yani ilk sınavımızı atlattık. Sıra ikincide.
Oh! Hı?
Selam. Bugünkü sınavlarım bitti. Hava şu an çok soğuk. Çok soğuk olduğu için konuşmakta zorlanıyorum. Ee, bugünkü sınavlarım bitti. Diferansiyelde, ya açıkçası diferansiyelde çok çalışamadım. Çünkü laboratuvarda e, hediye töreni yapıyorduk. Bu da benim yılbaşı hediyem. Ee, ama yani çalışsam yapılabilecek sorular da varmış. Yine de yapamayacağım sorular da varmış. Ee, zaten geçmek için beş puana falan ihtiyacım vardı dersten. Ee, bugün çok bir şey çekemedim. Benim için zor bir gün ve yoğun bir gün olduğu için. Ama e, önümüzdeki günlerde çekmeye devam edeceğim zaten. Ee, bu şekilde diferansiyel zaten geçiyordum. beş puana ihtiyacım vardı. Yani büyük ihtimalle beş puandan fazla aldım. Ee, böyle yani orta zorlukta bir sınavdı. Bakalım. Selam. Bu arada ben yurda geldim ama yurda geldiğimde vlog çekmeyi unuttum. Ee, o yüzden <laughs> şimdi kütüphane, yani çalışacak yer arıyorum ama bizim bloktaki bütün çalışma salonları dolmuş. O yüzden ben de e, bir dolaştım. Kütüphaneye falan baktım. Orası da doluydu. Çalışacak yer bulamadım. Şimdi odaya geri dönüyorum. Orada biraz çalışmaya çalışacağım. Günaydın. Ee, şu an saat yedi kırk.
Saat dokuzda anatomi sınavım var. Ona gidiyorum. Ee, erken kalktım. Erken kalktığım için de daha hala ayılamadım. O yüzden de sesim hala uykulu. Ee, bu şekilde bulabildiğim en kalın şeyleri giydim. Çünkü hava çok soğuk. En yüksek sekiz derece falan galiba bugün. Tam hatırlamıyorum ama. O yüzden bulabildiğim en kalın şeylerimi giydim. Ve şu an sınava gidiyorum. Ee, böyle. Görüşürüz. Sınavda görüşürüz. Ya sınavdan sonra bilmiyorum. Ya da okula giderken ne zaman klip çekerim bilmiyorum. Ama çektiğim zaman görüşürüz.
Muhtemelen frekans falan çok kötü şey. Frekansı düşürsek ya, doğru. Shift yapayım. Ee,
Hello. Tekrardan. Ee, bugün günün geri kalanında çok fazla video çekmedim. Çünkü bugün benim için hem çok yorucu bir gündü hem de e, ilk sınavdan sonra, yani bugün tek sınavım vardı zaten ama sınavdan sonra çok modum kalmadı açıkçası. Çok zor sormuştu. Çalıştığım yerlerin çok azından soru geldi. Ee, o yüzden D C falan geçeceğim galiba derse, emin değilim. Ama anatomiden kurtulduğum için seviniyorum. <laughs> Ee, onun haricinde ee, yarınki sınavlarıma çalışıyorum. Yani çalıştım. Şu anda da yurda dönüyorum. Hava çok soğuk, buz gibi. Ee, video veya da klip çekemememin sebeplerinden biri de bu aslında. Hava çok soğuktu ve hani klip çekerken ellerim donuyor. O yüzden de çok fazla uzun süreli klipler çekemiyorum. Ve e, yurda gittiğimde de ya da yurtta kendi derslerimi çalıştıktan sonra arkadaşlarım genelde uyumuş oluyor ve uyudukları için odada da vlog çekmeye devam edemiyorum. Ee, odada çektiğim kısımlar hep böyle sessiz vloglar falan oluyor. O yüzden de e, bir tık e, zor oluyor benim için bunlar. Ama onun haricinde <laughs> her şey iyi ve güzel. Bu araba niye burada? Allah'ım yarabbim. Ah, ah. Onun haricinde her şey iyi ve güzel. Şu an yurda gidiyorum. Otobüs durağına yürüyorum. Ee, otobüse binip yurda ulaşacağım. Bu da benim boyunluğum bu arada. Beni soğuktan koruyor ve Çağdaş'ın yılbaşı hediyelerinden biri. Ee, bu şekilde şu an yurda gidiyorum. Yurda giderken ya da yurda girdiğimde de video, vlog çeker miyim bilmiyorum. Dün unutmuştum yurda girdiğimde vlog çekmeyi. Bugün herhalde hatırlarım diye düşünüyorum. Bu şekilde. Görüşürüz şimdilik.
Selam. Ee, odaya geldim. Yurt odasına. Ee, yurda girişimi çekmeyi yine unuttum. Çünkü annemle konuşuyordum. O yüzden de unuttum yani. Anneme günlük K Y K yakınmalarını yapıyordum. Bu şekilde işte şimdi çalışacağım. Ee, devre teorisi çalışmaya karar verdim. Ama yarınki sınavım devre teorisi değil. Biraz fizik de bakacağım ama önce devre teorisi çalışmaya karar verdim. Bu şekilde size küçük bir masa turu yapayım. Evet, burası benim masam. Dünden birazcık korkunç duruyor. Masamın ışığı çok güzel değil mi? K Y K'nın teki yanı masamın ışığı falan olabilir. Ya da bu da Çağdaş'la ben. Çağdaş'la benim fotoğrafım. Böyle. Her, her yer her yerde masamda şu an. Ama bu masada çalışabileceğim. Günaydın. Ee, saat şu an yedi elli ve ben yine okula gidiyorum. dokuzda sınavım var. Ee, üç kere alttan aldığı derse giderken kızlar. İşte bugün fizik birin finali var. Bakalım yani. Çok umutlu değilim açıkçası. Dün akşam çalışırken çünkü soruları çözememeye başladım. Ay bu ne? Şu ışıkları açın. Of ya, çok karanlık. Çok umutlu değilim açıkçası. Ee, çünkü dün soruları çözemedim. Soruları çözemediğim için de gitgide böyle modum burada başladı ve buraya kadar düştü. O yüzden de şu an sınava giderken bir tık korkuyorum neler olabileceğinden. Öyle. Şimdi okula gidiyoruz işte. Okula görüşürüz. Selam. Okula gelmeyi başardım. Ama e, kampüsün içinde dolaşan otobüs gelmediği için bizim fakültenin arka tarafı, yani B kapısında bırakan otobüse bindim. Şu anda o yüzden kahvaltı yapamadım. Kahvaltı yapmaya gideceğim. Önce eşyalarımı laboratuvara bırakacağım. Ondan sonra kahvaltı yapmaya gideceğim. Ondan sonra sınava gideceğim. Öyle.
Selamlar. Bugünkü sınavlarım bitti. Ee, fizik bir ortalama geçti. Yani daha çok çalışsam büyük ihtimalle e, yapılırmış. Yapılmaya da bilirmiş. Bilmiyorum. Fizik bir öyle bir ders çünkü. Ee, şu anda İnkılap'tan çıktım. İnkılap da benim için iyi geçti. Onun haricinde e, başka böyle ekstrem bir durum yok. Ee, şu an işte yurda dönüyorum çünkü yarın biyokimya sınavı var ve ona çalışmam gerekiyor. Öyle. Bugünlük bu kadar galiba. Görüşürüz. Günaydın. Ee, bugün yine sınava gidiyorum. Günlerden Perşembe. Ee, biyokimya sınavım var. Ee, biyokimya sınavına gidiyorum. Dün e, son klibimi çektikten sonra çok fazla çalışmam <laughs> gerekiyordu. Çünkü biyokimyayı bu sene gerçekten e, gerek benden kaynaklı sebeplerle gerek okulun çok yoğun olmasıyla saldım ve hiç e, çalışmamıştım. Derse de gitmedim. Tabii şimdi derse de gitmediğim için e, dolayısıyla konuları da bilmiyordum. Düşünüyorum kaç saat çalıştım. Dün açıkçası gece saat bir buçuğa kadar falan biyokimya çalıştım. Ve hala bazı şeyleri tam bilmiyorum. Ama öğrendiklerim de oldu. Bilmiyorum, istediğim gibi geçmezse belki dersi yükseltmeye alabilirim sonraki dönemlerde. Ama e, yani kredisi de dört yani fizikle aynı. O yüzden yükseltmeye alınabilir bir ders. İşte bakacağım, yani duruma bakacağım. D C ya da C C geçersem büyük ihtimalle yükseltmeye alacağım çünkü biyokimyayı. Ve son üç sınavım kaldı. Biri Circuit Theory'nin teorik sınavı. Biri Circuit Theory'nin laboratuvar sınavı. Biri de e, iş sağlığı ve güvenliği dersinin sınavı, son finali. Onlar bitince final haftası bitmiş oluyor. Ee, şu anlık yani notların hepsi açıklanmadığı için bütün var mı yok mu bilmiyorum. Umarım bütsüz geçerim hepsini. Bilmiyorum yani. Merhaba. Günaydın herkese. Şu an saat sekiz yirmi ve ben sınava gidiyorum. Ee, hava buz gibi. Ee, iki derece falan şu an hava. Çok soğuk. Sınavım dokuzda. Ee, yani önemli olan son sınavım bugün. Ee, yarın da laboratuvar sınavı var zaten bu dersin. Açıklanan derslerimiz de oldu. Ee, Diferansiyelden geçtim. Zaten kalma riskim yoktu. Ee, anatomiden geçtim. Fizikten bütüneme kaldım. Bu dersten de şu an korkuyorum çünkü devre teorisi, yani bu hocaya da bağlı bir şey ama bir anda hoca şey yapabilir böyle. Aşırı zor sorup kalabilirim. Daha laboratuvar sınavına falan girmediğim için de bilmiyorum her şeyi. Her şey aşırı belirsiz. Öyle yani. Şimdi okula gidiyorum zaten. Otobüsten indim. Ve mikrofonumu takmayı yine unuttum. Harika. Neyse, yarın sabah laboratuvar sınavına gelirken takarım. Öyle. Ee, şu an yürüyorum işte. Dün o kadar geç yattım ki e, üç, üç gibi falan yattım. üçe kadar da ders çalıştım. Umarım yapabilirim yani. Çalıştım gerçekten. Ama çok gerginim. Gergin anlar. Selam. Sınavdan çıktım. Çok zordu bence. Ve galiba büte kalacağım. Hatta galiba değil, eminim büte kalacağımdan. Ee, pazartesiden itibaren, yani şu an iki bütün var gibi gözüküyor. Pazartesiden itibaren de bütlere çalışmaya başlarım. Öyle. Modum çok düşük şu anda. BİM'e gidiyorum. Kahvaltı yapamadığım için kendime bir şeyler alacağım. O yüzden BİM'e gidiyorum. Reklam değildir. <laughs> BİM'den reklam yani bilmiyorum. Öyle işte ya, kötü geçti, emin değilim. Finallerim bitince saatlerce Sims oynamayı düşünmüştüm. Ama son finalim bu kadar kötü geçince şu an hiçbir anlamı yok. Yani bugün saatlerce Sims oynasam da sonrasında yine de ders çalışmak zorundayım. Bu da benim moralimi çok bozuyor. Şu an <laughs> modum çok düşük gerçekten. Her an ağlayabilirim. Ben de mental sağlık bırakmayan o okul. Günaydın. Ee, bugün günlerden devre laboratuvarı sınavı. Ve yine okula gidiyorum. Ee, dün çok fazla uykum vardı. En son klip çektikten sonra o yüzden gidip direkt uyudum. Başka hiçbir şey yapmadım. Sonra akşam da dirençleri ölçtüm. Ee, şimdi de şey laboratuvar sınavına gidiyorum. Yani beni nasıl bir şey beklediğini hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok nasıl olacağına dair. Bakacağım yani. Umarım yapabilirim. Yani Thevenin ve Norton devreleri istemedikleri sürece yaparım diye düşünüyorum. Umarım onları istemezler. Basit direnç devresi isterler de rahat rahat yaparım.
Öyle işte. Bir tık gerginim ama aslında çok mutluyum çünkü bugün bu büyük stres altındaki sınavlarım bitiyor. Ve artık bütünlemelere kaldıklarımdan bütünlemeye hazırlanacağım. Bir de e, dün ben size burada ağladım ağladım dedim ki kalıyorum, bütünlemeye kaldım bilmem ne. Sonra oturduk Çağdaş'la hesapladık düzgünce. Bütünlemeye kalmıyorum aslında. Yani bu laboratuvar sınavından sıfır almadığım sürece bütünlemeye kalmıyorum. Öyle.
Şu dolunay olduğu zaman bak.